Aranın ardından tekrar karşınızdayız. Dünyanın Ekonomisi devam ediyor değerli izleyiciler. Gündemi konuşmaya devam ediyoruz. Fındık sezonu başlıyor biliyorsunuz. Peki bu sezon üreticinin yüzü gülecek mi? Hemen konunun uzmanına dönüyoruz. İşte bu konuyu konuşacağız. Ulusal Fındık Konseyi Başkanı Sebahattin Arslantürk yayınımıza eşlik edecek. İyi akşamlar Sayın Arslantürk, hoş geldiniz yayınımıza.
İyi akşamlar Öykü Hanım.
Evet, şimdi fındıkta Temmuz ayında sayımlar yapılacak ama sizden de dinleyelim. Rekolte konusunda tahminleriniz nasıl?
İlk tahminler 800 bin ton civarında. Dünya Sert Kabuklu Meyveler ve Kuru Meyveler Birliği 790 bin ton olarak açıklamıştı. Bizim yapmış olduğumuz saha çalışmalarında da 800 bin ton civarında bir rekorte bekliyoruz. Aslında rekorte daha iyiydi ama 18 Şubat Mart ayı içerisinde yaşadığımız soğukların olumsuz etkisiyle bir 70 bin ton civarında maalesef bir kayıp oldu Giresun ve Ordu bölgesinde. Ama kalan 800 bin tonda iyi sayılabilecek rekorte diyebiliriz.
Hı hı. Tabii bu durumda hava durumu koşullarından da biraz bahsedelim. Özellikle Şubat ayında Karadeniz ve çevresinde soğuk bir seyir gösterdi. Bu durumun olumsuz etkileri oldu mu?
Evet, 70 bin ton Giresun ve Ordu bölgesinde bir kayıp oldu. O da olsaydı rekortemiz 870 civarında olacaktı. Her ne kadar üretim fazla olursa o kadar gelir fazla olacaktır. Bu da doğrudan üreticinin kaybı oldu maalesef.
Hı hı. Peki alım fiyatlarına ilişkin beklentilerinizden biraz bahsedelim isterseniz. Beklentiniz nedir alım fiyatlarına ilişkin? Toprak Mahsulleri Ofisi henüz bir açıklama yapmadı ancak sizin bir öngörünüz var mı?
Tabii ki geçen yıl biliyorsunuz 22 lira vermişti Levant kaliteli fındığa. Şimdi bölgede çay örneği gösteriliyor. Çaya yaklaşık %18 civarında zam yaptı. Onu baz alırsak eğer 25 veya ondan bir miktar üzerinde bir fiyat olma olasılığı yüksek gibi duruyor. Dünyadaki diğer fındık üreten ülkeleri de göz önünde bulundurduğumuz zaman ve üretim maliyetlerini de hesaplarsak 25 lira ve onun üzerindeki her fiyatın üreticinin için çok son derece iyi ve olumlu bir fiyat olacağı kanısındayım ben. Bu serbest piyasada TMO'nun vereceği fiyata göre şekillenecektir ki fiyat TMO'nun vereceği fiyatın çok da altında kalmayacağını düşünüyorum.
Bugünlerde zaten fiyat TMO'nun verdiği fiyat seviyelerinde, yani 22-23 pound seviyesinde ve bunda üretici memnun. Tabii ki bazı kesimleri memnun etmek kolay değil. Biz toplam global olarak olaya baktığımız zaman Türkiye'nin bu yıl fındıktan elde edeceği gelir 2,5 milyar doların üzerinde olacak. Bizi önemli ölçüde ilgilendiren bu ve bu Türkiye için bundan sonrası atacağı adımlarla belki de 4-5 milyar dolara taşınacak. Yeter ki üretelim, üretimde kaliteyi ve verimi ön planda tutan tarımsal faaliyetleri yapalım. Sonuçta ülke kazanacak.
Peki Ulusal Fındık Konseyi Başkanı Sebahattin Arslantürk, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katılımınız için.
Ben teşekkür ederim.
İyi akşamlar.